Selam. Bugün sizinle genel bir hayat güncellemesi yapacağım. Uzun zamandır böyle kamerayı açıp hayatımın nasıl gittiği, işte neler düşündüğüm hakkında sizinle sohbet etmemiştim. Genelde Instagram'dan da çok fazla mesajlarınız geliyor. İşte şu an ne yapıyorsun, ne düşünüyorsun, iş hayatı nasıl gidiyor diye çok fazla sorularınız geliyor. Bunların hepsini güzelce anlattığım ve aynı zamanda hazırlandığım bir video olacak. Lafı çok uzatmayalım. Ben makyaja yavaştan başlayayım. Saç bandımızı da takalım. Güneş kremini sabah uyandığımda sürmüştüm ama bayağı bir zaman geçmiş. Onun için bir güneş kremi daha süreceğim üstüne. Avene'nin şu hafif renkli bir güneş kremi. Bunu bazen böyle makyaj bazı olarak da tazelemem gerektiğinde sürüyorum. Fondöten sürmeyi sevmiyorsanız böyle sürçük yapabilirsiniz. Bakın rengi var. Beni yeni takip ediyorsanız, adım dışında çok fazla bir şey ben bilmiyorsanız hızlıca bir bahsedeyim. Doktorum. Uzun bir zaman TUS'a hazırlanıyordum. İlk videolarımı izliyorsanız hep hani işte ne bileyim sınav var, sınava şu kadar kaldı, sınava bu kadar kaldı falan diye konuşuyorsam TUS. Tıpta uzmanlık sınavı. Sınav diye bahsettiğim şey o. Uzun bir süre TUS'a hazırlandım. Ama sonra artık birazcık sıkılma ve bıkkınlık geldi. Sadece evde oturup işte aile evinde oturup sınava hazırlanmak falan bir yerden sonra insanı gerçekten çok bayan bir şey. Sonra dedim ki artık mecburiye başlayayım. Birazcık mesleğe atılayım. Bir mesleğimi yapayım. Biraz da hani bu tarafını göreyim istedim. Onun için atamaya girdim. Bir aydır mecburi hizmette görev yapıyorum. Neyse ki çok şükür Ankara'da çıktı. Hani farklı bir şehir değiştirmem, ev tutmam, ev dizmem falan bunun gibi bir sürü masrafa girmeme hiç gerek kalmadı. Direkt aile evindeyken gidebildiğim bir yer. Nerede mecburi görev yaptığımı söylemiyorum. Sadece bir askeriyede olduğunu söylüyorum. O da hani çok fazla paylaşım yapamadığımdan dolayı, ne bileyim iş yerine vlog çek, hani iş yerinde ne yapıyorsun diye soranlarınız olduğu için vlog çekemem. <laughs> Öyle bir şey mümkün bile değil. Ondan dolayı askeriyede çalıştığımı söylüyorum. Yani askeriyede bir revirde çalışıyorum. Öyle diyebilirim özetle. Yani bu sıralar iş nasıl gidiyor? Ee, zaten bir, bir aydır işte dördüncü haftaya gireceğiz ya da dördüncü haftaya dolduracağız. Çok emin değilim. Alışma evresiyle geçti. Gerçekten çok ağır geldi ilk haftalar, hele hele o kadar korkunçtu ki Allah'ım. Kullandığım ürünleri bu arada açıklama kısmına yazacağım. Linklerini de koyarım. Bakabilirsiniz. Hiç söylemeyle uğraşmayacağım sohbetimiz bölünmesin diye. Ya ilk haftalar gerçekten çok korkunçtu. Yani şeydim böyle, enerjim çekilmiş, hiçbir şey yapamıyorum, ayakta uyuyordum. Öyleydim gerçekten. Çalışma düzenimiz sekiz beş ve arada da nöbetler oluyor. Yani nöbet dışında çalışma düzenim sekiz beş. Yani sekiz beş aslında ama benim sekizdeki mesaiye yetişebilmem için bir de biraz uzak bir yerde. Sabah altıda kalkmam gerekiyor. Hazırlanıp saat işte en geç yedide servise binmem gerekiyor falan. Anca sekizde orada olabiliyorum. Sonra işten çıktığımızda da işte servisler beşte kalkıyor. Saat altıya yakın anca ben servise inmiş oluyorum derken yani altı altı çalışıyorum aslında. Tüm günüm gerçekten gidiyor. O biraz sinir bozucu aslında. Yani tüm gün gidiyor. sekiz beş olmuyor ama yani yapacak bir şey yok. Normal çalışma düzeni bu arkadaşlar. <laughs> Yapabileceğim hiçbir şey yok. Çalışma hayatına alışmam gerekiyor.
Allah'ım gerçekten çok zor ama. Ürünleri söylemeyeceğim dedim ama şunu geçen like ürünlerini denediğim videomda deneyememiştim. Ondan sonra Instagram'da denedim. Instagram'dan takip ediyorsanız biliyorsunuz zaten. Denemiştim orada. Etmiyorsanız da edin. Şuraya bir yere bırakıyorum Instagram hesabımı. Bayağı beğendim. Onu süreceğim bugün. Öyle bir bahsedeyim dedim, YouTube'dakiler de bilsin diye. Yani sabah altıda kalkmak bayağı bir yordu beni başlarda. Gerçekten kendime gelemedim çok çok uzun bir süre. Şu an alıştım gibi. O kadar zor gelmiyor artık. Çalışma düzeni falan da bir hastanede çalışmaya göre askeriyede çalışmak çok daha rahat. Onun için iyiyim. Gayet memnunum. Şey diye soranınız da çok fazla oldu Instagram'da. İşte ne yapıyorsun, bir iş günü nasıl gidiyor diye. Yani yatan hastamız yok bizim. Bir hastanede çalışmaktan en büyük farkı o. Hastanede hani yatan hastalar olur, servis olur, işte kata çıkarsın bilmem ne. Bizde poliklinik, poliklinik usulü oluyor. İşte hani hastalar geliyor, işte sabah kayıtlarını yaptırıyorlar. Geliyorlar muayene olmaya. Sevk falan çok fazla oluyor askeriyede. İşinizin yarısı bu hasta sevk edilecek mi edilmeyecek mi onu düşünmekle geçiyor. <laughs> Gerçekten ciddi bir şey mi var? Rol mü yapıyorlar? Bakın bir de askeriyede o, o muhabbet çok fazla var. Korona zamanında falan dışarı çıkamıyormuş. Böyle bir şey olmuş, yeni bir hani ne denir? Düzeltme mi denir, yönetmelik mi denir? Yani dışarı çıkmaları yasaklanmış. Çarşı izinleri yokmuş artık askerlerin. Onun için çıkabilmek adına dışarıya bir gezebilmek için tek kapıları revir. Herkes böyle bir yalandan bir şey uydurup hani dışarı çıkmaya çalışıyor. Ama sen bunu işte gerçekten yalan mı söylüyor? Yoksa gerçeklik payı var mı? Hasta mı? İşte ben bunu şu an e, yalan söylediğini düşünüyorsam da sevk etmezsem bu hastalık çıkar, bu benim başıma sorun olur mu falan. Bunların hepsi bildiğiniz hani dedektiflik oynamanız gerekiyor biraz. O sinir bozucu aslında. Onun için hani gerçekten hasta gelince hani belirli tabii ki de gerçekten hastalığı olanlar falan oluyor. Onları zaten anlıyorsun. Onlar işin zorluğunda değil de. Bir bu olay biraz şey. Bir de beni askeriyede şey çok zordu. Rütbelerdir bilmem neler, hani o muhabbetleri çok anlayamadığım için hala da inanın bilmiyorum. Hala öğrenmeye çalışıyorum. Onlar biraz yoruyor insanı. Hiç bilmediğim bir düzen. Hiç, hiç ama hiç bilmediğimiz bir çalışma ortamı. Askeriyede falan çalışan daha önce bir doktor arkadaşım olmadığı için sistemi falan da hiç bilmiyordum. O da birazcık zorladı beni açıkçası. Neyse ki çok şükür tek kişi gitmedim oraya. Bir tane daha benimle başlayan bir arkadaş var. Onunla birlikte güzel idare ediyoruz yani. O da olmasaydı büyük ihtimal bayağı sıkıntı çekerdim. Onun dışında şeylerde bir sıkıntı yok. Hasta muayenesidir bilmem ne. Doktor olarak onları zaten yapıyoruz. Yani onlarda bir sıkıntı yok. Ben çalıştığım yer üzerinde biraz bahsediyorum size. Öğleden önce kaydı olan hastalara bakıyoruz. Öğleden sonra da acil servisimsiye dönüyor. Yani acil durumu olanlar, o an bir sıkıntısı olanlar, hani sabah sıkıntısı olmayıp öğleden sonra olanlar falan ya da acil sevkler geliyor bazen. Acil şeyler geliyor. Yani öğleden önce poliklinik gibi çalışıyoruz, öğleden sonra acil gibi çalışıyoruz diyebilirim. Yani gayet memnunum. Hatta bu kadar memnun olacağımı yazarken bile düşünmemiştim. Öyle diyebilirim size. Gerçekten çok iyi bir tercih yapmışım açıkçası. Bir süre çalışmaya devam edeceğim gibi burada. Şeyi soranlar da var. T U S açıklandı, sonucun ne falan onu soranlar da çok fazla oldu. Instagram'da hiç duyurmadım çünkü Ben bu TUS'a iyi çalışamamıştım. Bunu zaten size sürekli söylüyordum. Hani öylesine gireceğim, deneme sınavı olarak gireceğim diye. Gerçekten hayatımın en pahalı deneme sınavıydı. Öyle diyebilirim basitçe. İstediğim bölüm olmaz diyemeyeceğim çünkü artık istediğim bölümün ne olduğunu dahi bilmiyorum. Şu an öyle bir dönemdeyim. Son zamanlarda işte doktorlukla ilgili olan muhabbetler falan hiç girmeyeceğim inanın onlara. Kendi sinirimi de hiç bozmak istemiyorum ama mesleki olarak ne bir kazancı kaldı, ne bir değeri kaldı, ne bir saygınlığı kaldı. Doktorluk <laughs> olarak biraz, yani doktorluktan birazcık soğuduğumu hissediyorum. Böyle bir hani hastanenin ortasına gireyim, günde altı yüz hastaya bakma zorunluluğum olsun, tükenmişliğim olsun, onun üstüne bir de dayak yiyeyim, ha dayak yetmez başka şeyler de falan. Hiç bu işlere açıkçası şu an bulaşmak istemiyorum. Onun için asistanlıktan biraz soğudum. Bir süre mecburi de çalışmayı düşünüyorum bu, bu sıralar. Hem çalışma hayatına da böylelikle alışmış oluyorum. İyice alıştıktan sonra hani artık tamam ben bu çalışma hayatına alıştım, zor gelmiyor dedikten sonra eğer hala istiyorsam artık o zaman tekrar TUS'a girip asistanlık düşüneceğim. Ama şu, şu an düşündüğüm bir şey değil asistanlık. Tabii bundan bir ay sonra ne düşüneceğimi de bilemiyorum. Onun dışında çalışma düzeninden şeyden bahsetmeyi unuttum. Nöbet sistemi. Nöbet daha tutmadım. İlk nöbetimi bu hafta tutacağım. Nasıl oluyor inanın hiçbir fikrim yok. Yani nöbetler hakkında gram fikrim yok. Çünkü daha önce nöbet tutmuş biriyle birlikte değiliz şu an. Gideceğiz ve göreceğiz tamamıyla. Sadece hani nöbet tutacağımız yerler daha farklı yerler olduğu için hani oranın kuralları da kendi içinde olabilirmiş. İnanın bilmiyorum onun için. Gerçekten merakla bu hafta nöbetimi bekleyeceğim. Nasıl olacağını dört gözle bekliyorum. Birlikte öğreneceğiz. Size güncellemesini yaparım zaten. Öyle yani çalıştığım yerden şimdiye kadar fazlasıyla memnunum. Daha iyi bir yere çıkamazdı sanırım diye düşünüyorum. Bunun da kıymetini biraz bilmek istiyorum. Çünkü böyle asistanlığa başlayan bazı arkadaşlarım da bazıları çok net kararlıydı. Ben kesinlikle bu şeyi istiyorum dediler de girdiler. Bazıları çok net kararlı değilim ama istediğim bu gibi biraz deneyeyim diye girdiler. İstifa etti çoğu. Ve şimdi tekrar işte TUS'a hazırlanıyorlar ya da tekrar hani bir yere atanıp mecbur hizmetlerini yapıyorlar falan. Ondan dolayı biraz bu elimdeki iyi mecburi, yani iyi bir yer geldi mecburi hizmette ve biraz fırsat. Bu gerçekten iyi bir fırsat. Bunu kaçırmak istemiyorum. Belki de mecburi hizmetimi doldururum burada. Öyle bir ihtimalim de var. Mecburi hizmet bu arada ne kadar? <laughs> İki yıla yakın. En böyle doğu sayılan, daha hani zor bölge sayılan yerlerde daha kısa. Bir buçuk hatta bir yıla kadar mı düşüyordu? İnanın hatırlamıyorum da. Benim olduğum yer ama iyi bir bölge. Onun için iki yıl sanırım mecburi hizmet yapacağım. Ya belki de bilmiyorum. İnanın bilmiyorum. Şu an konuşuyorum şöyle yaparım böyle yaparım diye ama belki de inanın hiçbirini yapmam. Ama şu anki kafamda şey var. Belki de mecburi görevimi burada bitiririm. İki yıl yaparım. Mecburi görevimden sonra belki hani artık gerçekten bu çalışma koşullarından çok bıktığımı hissedersem ve hani asistanlıkta kendimi, hayatımı mahvetmek istemezsem, kendime biraz zamanım kalsın istersem belki de asistanlık düşünmem bile.
Bilmiyorum. Ama üzücü. Böyle düşünmek çok üzücü. Çünkü ben gerçekten cerrahi aşığı biri olarak fakülteye başlamıştım ama fakülteyi öyle bitirmiştim. Bu düzen, şu an içinde bulunduğumuz çalışma sistemleri falan o kadar beni bunalttı, o kadar soğuttu ki şu an hani cerrahiyi düşünmüyorum bile diyebilirim. İyi konuşacağım yine. Umarım bazı şeyler düzelir. Doktorların çalışma şartları falan düzelir de herkes istediği yere şiddet görür müyüm? Kendi hayatıma zamanım kalır mı? Nöbet sonu araba sürerken kaza yapıp tırın altında kalır mıyım diye düşünmeden rahatça umarım seçebilir. Bir ara ben mesela şeyde, eski takipçilerim bilir, acili çok istiyordum. Gerçekten hala da çok sevdiğim ve düşündüğüm bir bölüm ama acilden vazgeçmemin en büyük sebebi şiddet mesela. Direkt bir numaralı insanlarla meşgul olacağım ve şiddet göreceksem göreceğim yerlerden başlıcası acil olacağı için acilden ondan dolayı vazgeçtim. Üzücü ama durum böyle. Ay bir şey diyeceğim, güneş çok geliyor. Çıkaracağım sanırım. Bu arada bu sıralar kaşlarımı daha tepede doldurmaya çalışıyorum. Çok başarabiliyor muyum bilmiyorum ama deniyorum. Sanki oluyor ama ne diyorsunuz? Biraz daha tepeye kaldırabilsem daha iyi olacak ama beceremedim bugün. Bugün bir tam olmadı bu işimiz ama. Bu sıralar bir de bir İstanbul'a gitme planım var. Bu hafta sonu değil de sonraki hafta sonu ayarlayabilirsem gideceğim inşallah. Ben İstanbul'a hiç gitmedim. Yani gittim de hani gezmeye hiç gitmedim diyebilirim basitçe. Öyle hani geçerken bir iki kez gittim falan. Küçük yaşta gittim ama onu saymıyorum. Küçük yaşta gittiklerimiz çok sayılmaz bence. Ondan dolayı bu sıralar bir önce arkadaşlarımla gideceğim. Ondan sonra ailemle tura gideceğim. Her ikisinde de vlog çekmeye çalışacağım. Ailemle olan da ailem isterse çekerim. Ona çok kesin söz vermiyorum. Ailem bazen videolarda çıkmayı istemeyebiliyor. Ama arkadaşlarımla gittiğimde vlog kesin çekeceğim. Bekleyin onu. Gelecek. Ya bir de bu sıralar inanın çok o kadar yoğunum ki gün içinde. Hani bu şey değil hani çok yoğunum ya işte ne bileyim kuaför randevum var, üç tane toplantım var falan diye böyle hani yoğunum triplerine giren influencer şey asla değil. Çalışıyorum. <laughs> Gerçekten hani ay çok yoruluyorum ya inanın. Yani gün içinde mesai, bir de daha nöbet tutmadım. Nöbet de tutarken bakalım nasıl olacak. Neyse ki nöbet sonu off'umuz varmış. Nöbetten sonraki gün iznimiz varmış, en azından o iyi. Nöbetten sonra biraz dinlenebileceğim. Yani şu çalışma düzenine biraz alıştıktan sonra çok daha güzel videolar çekeceğimi düşünüyorum. Bu sıralar videolarım aşırı üstüne düşünülmüş, çok hani planlanmış, çok zaman alan videolar değil. Çünkü hafta sonum boş sadece. Hani çalıştığımdan beri sadece hafta sonlarım boştu. Cumartesi günü zaten haftanın yorgunluğuyla uyumakla ya da ne bileyim birazcık bir dışarı çıkıp gezmekle geçiyor. Pazar günleri videoya kalıyor. Bugün de pazar çekebiliyorum videoyu. Ama pazar günlerinde şöyle bir handikapı var. O kadar çok uyuyakalıyorum ki yorgunluktan. Çok az vakit kalıyor video çekmeye bana. Şu güneş de bir türlü gitmedi ha. Ne bereketli güneşimiz varmış. Rahatsız ediyor mu sizi? Bence biraz rahatsız ediyordur aslında da ne yapsak bilemedim.
Umarım rahatsız olmuyorsunuzdur ya. Yapacak bir şeyim yok. Yorgunluğun verdiği şeyden dolayı istediğim kalitede, istediğim böyle farklılıkta videolar çekemiyorum. O da içime bayağı bir dert oluyor açıkçası. Aklımda gerçekten çok güzel, çok farklı video fikirleri var ama hiçbirini yapmaya fırsatım, ne fırsatım oluyor, ne vaktim oluyor, ne enerjim oluyor. Daha alışılmış videolar çekiyorum bu sıralar. Umarım bunları da seviyorsunuzdur. Onun dışında heh, şeyi de söyleyecektim. İlk bu askeriyeye başladığımda böyle şeylere falan çok korktum. Ne bileyim, kuralları aşırı sert, hani nasıl bir yere gidiyorum, Allah'ım böyle erkeklerin işine düştüm. <laughs> Gerçekten bayağı korktum. Hatta ilk işe başladığım gün babamla birlikte falan gittim. Tek başıma hani gitmeyeyim istedim. Çünkü hani ne bileyim arkadaşlar, askeriyeyle hayatım boyunca hiçbir işim olmamış. Nasıl bir yere gittiğimi bilmiyorum. Gerçekten korktum açıkçası. Nasıl bir yere gittiğimi bilmemenin verdiği bir korku vardı. Ama aslında öyle korktuğum kadar korkunç bir yer değil. Öyle diyebilirim basitçe. Bir kere şey çok iyi. Revirde hemşire hanım var. Onunla da bayağı iyi anlaştık. İyi oldu benim için. Sonra gittiğimiz yerde bir de başka bir doktor daha var. Uzun zamandır orada çalışan bir doktor. O da sağ olsun bize bayağı hani tecrübelerinden falan bahsediyor. Hani sistemlerin nasıl ilerlediğinden. Çünkü şeyde hiç öğrenmediğimiz, hani fakültede öğrenmediğimiz askeri terimler var. Bilmem ne muayenesi, tezkere muayenesi. Böyle demiyorlar. Tabii de F D Y T mesela, fiziksel yeterlilik bir şeyi. İşte ne bileyim asteğmen olmak için mi? Ama inanın hala öğrenemedim. Kaç kez söylediler ama öğrenemiyorum. Herhalde tecrübeyle öğrenilecek bunlar. Onlar için sürekli böyle şeyler gerekiyor. Farklı farklı hangi testte hangi şeylere bakıyorsan onları bir şey yapmam gerekiyor. İyice alışmam gerekiyor. Kız ben niye far sürdüm? Şu... Ay inanamıyorum kendime. Şu far paletini kullanacaktık bugün. Sürüverdim direkt. Sileyim onu, durun. Kardelen, kardelen. Ah kardelen, daldım bebeğim sohbete. Tüm gözüne. Tekrar neyse, burada ağlıyor kız. Korkmaya gerek yok, tamam. Şimdi bugün farklı bir makyaj yapacağım. Hangi renkleri kullansam? Şu renk bakın bayağı güzel gibi. Aşırı canlı bir şey değil de biraz daha şu rengi kullanacağım. Şu. Bu arada paletin adı da, paletin görünümü böyle. Makeup Revolution Taste Avocado paleti. Hadi bakalım nasıl bir şey yapacağımızı bilmiyorum. Bodoslama dalıyorum arkadaşlar. Umarım kötü bir şey çıkmaz ortaya. Battı balık yan gider. Haydi hodri meydan. Rengini çok beğendim. Göz altıma kahve getireceğim. Bakın onu direkt yapalım. Kahveyi kullanacağım göz altıma, toast rengi. Göz kapağımıza da şu rengi süreceğim. Direkt parmağımla süreceğim. Birazcık fazla mı yeşil oldum sanki? Çok mu? Çok mu çok oldum? Bir de şu Kaliforniya'yı da şu iç kısmına sürelim. Altını da koyalım biraz ki biraz sadeleşsin. Biraz sadeleştirsin. Heh, bak oldu. Tamam, baksanıza bence böyle bayağı güzel oldu. Biraz beklediğimden daha renkli bir makyaj oldu ama Yapacak da bir şey yok ama bugün de renkli olduk. Evet, ne diyordum ben size? Bir şey anlatıyordum en son. Ha, tek olmamam, böyle ne bileyim orada daha önceden tecrübeli bir doktorun da bulunması, sistemi bize anlatması, yanımda hemşire hanımın da olması falan, hani tek kadın olmamam. İnanın o bile askeriyede böyle bir rahatlık veriyor insana. Şimdiye kadar hiçbir sıkıntım yok ve gerçekten bayağı memnunum. Şu an doktorların çalışma düzenini ne kadar böyle hani şiddete falan maruz kaldıklarını bir doktor değilseniz çok fazla anlayam- anlayamayabiliyorsunuz. Ya da ne bileyim ailenizde bir sağlıkçı yoksa o empati kurulamayabiliyor. Ülkemizde şu an çok korkunç düzeyde bir doktor nefreti var. Bu, bu muhabbetleri anlatmaya hiç girmeyeceğim. Çünkü hani anlayanlar anlıyor, anlamayanların benim burada anlatmamla da fikirlerini değişeceğini çok düşünmüyorum. Onun için çok hani şey yapmak istemiyorum burada, o muhabbetlere girmeyi hiç istemiyorum ama e, bundan dolayı gerçekten bir mesleğime karşı bir soğuduğumu hissediyorum fazlasıyla ve kadın doğum çok istiyordum. Acil istiyordum ondan önce. Şu an kadın doğum çok istiyordum falan ama o artık motivasyonumun kalmadığını ve ne bileyim asistanlık yapıp tüm hayatımın biteceğini, belki gerçek anlamda da manevi olarak hayatım zaten bitecek. Çünkü hastanede yatıp kalkacağım, başka hiç boş zamanım olmayacak, nöbet sonu ofum bile olmayacak. Ama bunun üstüne bir de ne bileyim hastaların işte iğrenç tavırlarıdır, şiddet görme falan bunun gibi şeylerle de muhatap olmak istemediğimden dolayı bu sıralar ciddi ciddi şeyi düşünmüyorum. Asistanlığı düşünmüyorum. Yani sistem biraz düzelene kadar, çalışma şartları biraz düzelene kadar gerçekten başlamayı asistanlığa düşünmüyorum. Belki de kalırım burada. Belki böyle bu sıralar şey de düşünüyorum, bir medikal estetik falan eğitimi sertifikası kesin alacağım zaten arkadaşlarıma <laughs> falan da botoks yapabilmek için. Belki hani pratisyenliğimi bitirdikten sonra şeyi, mecbur hizmetimi bitirdikten sonra dolgu, botoks o tarz şeyler de yapabilirim. Bir doktor olarak bunu yapmaya hakkım var sonuçta. Hem kendi çalışma düzenimi belirlerim, hem yorulmam falan. İşte bir yanımda ama diyor ki idealist ol, hani zorla şey yap, ama artık idealistliği de geçti bu ya. Gerçekten köleliğe döndü biraz doktorların çalışma düzeni. Biraz yani düzelmezse gerçekten asistanlık yapmayacağım. Bu düzenin biraz düzelmesi gerektiğini düşünüyorum. Şu kalemi azıcık göz dibimize sürelim. Bence yeter. Daha da ağırlaştırmaya gerek yok. Kirpik kıvırma zamanı. Bu arada Instagram'da yüz bin olduk. YouTube'a daha önce başladığım için hep YouTube'daki sayımız daha fazlaydı ama Instagram'da da yüz bin olmak bayağı, bayağı mutlu etti beni. YouTube tabii ki de daha çok zaman alan ve daha çok hani çabalanan bir platform bence Instagram'a göre. Ama oraya da iki günde bir böyle sürekli bir içerik üretmek falan gerçekten insanı yoruyor ve böyle emeklerinin karşılığını görmek insanı çok mutlu ediyor. Öyle mutlu oldum. Teşekkür ederim hepinize. Buradan beni destekleyen, YouTube'dan, herhangi bir platformda beni destekleyen herkese buradan çok teşekkür ederim. Gerçekten bayağı mutlu oldum. Aa, bu arada sanki YouTube'da yüz bin oluşumuzu kutladığımız videoda da yeşil makyaj yapmıştım. Sanırım yeşil benim uğurlu rengim. Ne zaman bir kutlama yapıyorsak hep yeşil makyaj yapıyoruz. Şu an fark ettim. Rimelimizi de sürelim. Pazartesi tekrar iş. Bir çalışma saati on, on falan olsa keşke. Bence on çok güzel bir saat. Neden sabahın sekizinde işe başlıyoruz? İnanın bilmiyorum. Bence çok gereksiz sabahın sekizinde işe başlamak.
Herkes onda işe başlasa böyle iki buçuk, iki, iki buçuk çok, üç. Üçte de işler bitse. Bence çok asıl dünya düzeni öyle olmalı ya. De bu sıralar kirpik lifting yapmam lazım. Bayağı düzeldi kirpiklerim. Ama hiç vakit bulamadım, yapamadım. YouTube'da videom vardı. Sağ üst köşeye ve açıklamaya koyuyorum. Bu videodan sonra izleyebilirsiniz lifting şeyini. Ben bayağı memnun kaldım. dört hafta, dört, dört hafta gitti benim liftingim. Fırsatım olmadığı için tekrar yapamadım ama. Saat daha altı. Tahminimden daha erken hazırlandık. Bir buçuk saat boşluğum kaldı. Rujumuzu da bir deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Beaulis'in altı yüz on üç numara Softly Kissing. Ama bu şeydi. Oldu oldu. İyi ya. Pembe mi kaçtı? Kahve lazım. Pembe kaçtı. Pembeyi sildik. Şuna bakalım. Bu daha kahve. Bunu sürelim. Bu da çok kahve oldu sanki. Bir türlü arayı tutturamadık. Beaulis'in yeni koleksiyonundan bir sürü şey gelmişti. Onları mı deneseydik bu videoda? Beaulis'in şu Color Shot glossları üçünü de göndermişler. Aynen. Hem renkleri de baksanıza bayağı uyacak gibi. Bir bakalım, durun. Likit rujmuş bunlar. iki yüz kırk beş Flexibility. Onu bir deneyelim. Dudakta deneyelim. Gloss değil de ıslak ruj gibi. Mat kurumazsa, bu halinde durursa daha çok sevinirim. Ben mat likit ruj sevmiyorum çünkü. Bir şeyin pigmentasyonu çok güzel. Bu iki yüz kırk beş Flexibility numarası. Bir şey diyeyim mi? Matlaştı. Keşke matlaşmasaydı. Mat ruj arkadaşlar. Bildiğiniz düz likit ruj. Su geçirmez temizleyiciye ihtiyacım var. Evet, bununla çıkmıyor. Geldim. Yani hiç likit ruj havasında da değildim. Birdenbire böyle oldu. Neyse aman içimden geldi. Bu yoktu aslında. Likit rujları böyle çift fazla makyaj temizleyiciyle çıkarın. Daha pembe olan ve daha açık renk olan var. Önce pembe olanı deneyelim. En sonunda açık rengi deneriz. Çünkü büyük ihtimalle açık rengi sürüp çıkacağız bugün. beş yüz otuz altı Supercharge'ı deneyeceğim şimdi. Hadi bakalım. Evet, bayağı koyu ama güzel. Biraz daha pembemsi. Yo, kahve. Pembe alt tonu var ama. Bu, bu renk çok güzel. Bu rengi sürebilirim bile. Böyle. Biraz kurumasını bekleyelim. Bu da kurusun azıcık. Altına bayağı vazelin sürdüğümüz için kurumayabilir ama. Dişleri. He he. Ha bir de şeyden bahsetmedim size. Dişlerimi bu sıralar bir kapattırma gibi bir düşüncem var. Instagram'dan takip ediyorsanız yine biliyorsunuz. Bayağı bir dişimde dolgu vardı. Onları yaptırmak için diş hekimime gitmiştim geçen hafta. iki üç kez falan gittim. Dişlerimin arasının biraz daha açıldığını söyledi bana. İstersen kapatalım ortasını dedi. Ben de hani bilmiyorum dedim. Hiç aklımda böyle bir şey yoktu. Daha önce hiç böyle bir şey düşünmedim ama nasıl olur, hani işlemler nasıl falan diye böyle bir şey yaptım. Kompozit dolguyla aslında diş araları komple kapatılabiliyormuş. Ondan denedi. Böyle rastgele hani hızlı iki dakikada şipşak bir şey yaptım. bir iki saate maksimum bir güne düşer bu dolgu. Bir nasıl olduğuna bak dedi. O gün hatta canlı yayın açtım Instagram'da. Kaydettim de onu, bakmak istiyorsanız bakabilirsiniz nasıl göründüğüne. Bayağı beğendim. Gerçekten çok güzel duruyordu. Belki bu sıralar onu yaptırabilirim. Yaptırırsam videosunu illaki çekeceğim. Merak etmeyin. Şurada benim frenulumum var bakın.
Biraz fazla aşağıda. Zaten diş aramın bu kadar açık olmasının ve açılmaya devam etmesinin sebebi de frenulumumun çok aşağıda olması ve sarkık olması. Onu aldırmam gerekiyor önce. Onu aldırdıktan sonra da bir on beş gün falan iyileşme süresi var. Ondan sonra kapattırmam gerekiyor. Bilmiyorum, bir düşüncem açıkçası. Öyle bir macera yaşadım geçen hafta sonu. Aslında çok çok da beğenmiştim. Hemen kapattırasım geldi de sonra aradan zaman geçince bir soğudum. Bilmiyorum. Şimdi son olarak yüz elli dokuz Lifestyle deneyeceğiz. Altına yine vazelin süreceğim bu arada. Vazelin sürdüğüm halde matlaştı, gördünüz. Daha rahat ama biraz kurutucu. Altına vazelin ya da nemlendirici sürüp öyle sürün. Beni çok ölü gösterir. Birazcık soğuk alt tonlu bu. Dişleri de daha sarı gösteren bir renk, haberiniz olsun. Bu renk biraz iddialı bir renk. Ben şeyi çok sevmem zaten. Kendi dudak rengimden daha açık olan renkleri. Bu da biraz kendimden daha açık bir renk gibi. Ya bilmiyorum, ben rengini hiç beğenmedim. Uzaktan böyle tüpten bakınca en çok bunu beğenirmişim gibi geldi ama kurusu mu da? Şunu açabiliriz bu arada. Hiç benlik bir renk değil. Hiç. Makyajıma hele hele hiç olmadı. Çok hafif şundan süreceğim. Aynen, doğal bir renk olsun istedim ya. Diğer renkler hiç olmadı. Ay çok güzel oldu. Ben bu rengi çok seviyorum. Yani Beaulis'in Glamorous Chic lipsticklerinden. Ya bunlar şey olabilir ama yılbaşı özel koleksiyonuydu. Umarım hala satılıyordur. Ben çok beğeniyorum bunu. altı yüz on üç Softly Kissing. Aşırı güzel bir renk. Bakın dur, dur, şey oldu yani. Bir makyajı hafifletti bence bu renkte. Diğer renkler böyle aşırı kahve tonları falan makyajı çok ağırlaştırıyor bence. Bilmiyorum, benim kendi görüşüm. Böyle. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Ben bir, bir saat falan zaman öldürüp sonra dışarı çıkacağım. Umarım böyle eski tarz benimle hazırlanma videosundan zevk almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer sosyal medyalarımdan da beni takip etmeyi unutmayın. Hem açıklama kısmına koyuyorum hem de ekrana şu an yazı olarak koyuyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.